Evet selamlar, ben Altan. Bugün sizlerle birlikte Forager serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet hocam. En son biliyorsunuz ki bölümümüzde burada kalmıştık. Ben de gittim şey yaptım bölüm sonrasında. Çok bir şey kasmadım. Şöyle bir küçük bir level yaptım. Ondan sonrasında altın yaptım. 102'ye kadar altına iyi çıktık. Bunları nasıl yaptın Altan? Şey vardı. Altınımız vardı. Onları şey yaptık. Oo. Herhalde postu buradan bulacağız. Bu arkadaş buraya bir gelsin bir. Heh. Çok güzel oldu bu. Şöyle şuraya bir gelelim hocam. Bizim bir an önce bir şey inşa etmemiz lazım. Kürek inşa etmemiz lazım. Kürek için demir istiyor ve şey istiyor. Demir için 3 tane demir çıkartacak mısın bana? Çok güzel oldu bu. Başka ne istiyordun sen hocam? Tamam, şu an her şey var. Biraz odun toplayacağız çünkü şuraya bir gitmemiz lazım. Anahtar yapmak için ne istiyordu? 2 tane altın istiyor değil mi? Yani 2 tane altın yapalım. Şu tavuğu öldürmeyeceğim. Tavuktan yumurta yumurta çıkıyor çünkü. Bize yumurta lazım. Bu arkadaş da altın yumurta mı ne istiyordu galiba? Yanlış hatırlamıyorsam. Oho çok güzel. <laughs> Ya ne demek çantam tıka basa dolu ya. Çantamız tıka basa dolu olmasın. Çantamız tıka basa dolu olmasın. Şunu ben bir yiyeyim. Şu kumu bir alalım. Kumdan cam inşa edelim. Kömür istiyorsun. Bir tane kömür üretelim çok serisinden. Şuraya gitmemiz lazım. Bir de şuraya yol çekmemiz lazım. Şu kumdan bir cam inşa edelim hemen. İnşa da gelelim. Çiftlik diyelim. Köprü diyelim. İki tane bilerek koydum. Ananı avradını sikeyim, sakin ol. Bunu bize saldırmıyormuş. Ben bunu unuttum. Amına koyduğum. Dur. Ağzına sıçtım. Altıma sıçtırdı beni pezevenk. Ben bunun bize saldırdığını unutmuşum. Şimdi camdan şişe yapacağız. Şu eti alalım. Pişmiş et yapalım. Pişmiş et için de kömür lazım. Şunu yiyelim. Şimdi şunları yiyeceğiz. Pancarı yiyeceğiz.
Şurada bir yerde bir kelebeğimiz varsa bir kelebek yakalayalım ya. Neyse biz altın yapmamız lazım şu an. Niye altın yapmamız lazım şu an? Anahtar yapıp şu kasayı açalım. Belki işimize yarar bir şey çıkartır. Onu kullanırız. Ay, tavuğa vurdum, Allah kahretmesin. Çantam tıka basa dolu. Çantam tıka basa dolu. Bizim ne yapmamız lazım lan şu an? Sıçmış oraya amına. Bok da lazım oluyordu gerçi bunlara. O yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdi gelelim şuraya. Kömür işi ananı sikeyim, çok korktum. Alet diyelim, beceriler diyelim abiciğim. Becerilerden bizim için avcılık, düşman öldüğünde para bırakır diyor. Para bıraksın bize. Aslında para değil de şöyle çekici açar, kraliyet çeliğini açar, kumaşı açar. Bunların hepsi o kadar çok lazım ki yani şey veremiyorum. Çantamıza 4 göz daha ekleyip bitki ve ekinlerden balıkçılık oltaları açar, çiftlik değirmen ve fıskiyeleri açar. Biliyorum onu açmayacaktık. Ama çantamıza 4 göz daha eklenmesi bence bizim açımızdan daha güzel oldu. Çünkü bak hem bitki ve ekinlerden XP 2 katı daha alacağız. Çünkü bunların hepsi bize lazım olacak. Keşke düşmanlardan da açsaydım diyorum şu an, tabii para çıkacağı için ama yapacak bir şey yok. Pancar var. Pancar alalım abi. Şu anahtar lazım değil mi bana? Allah kahretmesin. Şu an deri yapabilir, deri de yapamıyoruz. İplik yapalım abi. Bol bol iplik yapalım. Kenarda dursun. Bir yandan da kömür yapabilir yok. Bize ne lazım şu an o kömür şey buraya yapmak için? Bize bayağı bir şey lazımmış oğlum. Ben 5 tane şey lazımmış bize <laughs> bakayım. Gidelim o zaman şuradan bir kömür abi alalım. Dur, canımı arttıracağım. Yıldırım mı düşüyordu lan bize az önce? Tam da senin gibi birini bekliyordum. Şu an küçük zıp çıktılar kazma. Bana 2 tane ateş böceği getir ki onlara zarar gelmesini engelleyebileyim diyor. Abi be bana lazım be. Çok isterdim ustam ama bana lazım biliyor musun? Yani yoksa biliyorsun skin sağ olsun getirirdim yani. <laughs> Ama bana lazım. Bana lazım. Şimdi pancar çıkmış. İplik var.
Buğdayımız var. Ekinlerimiz var. Şuradan şunu alalım. Şuradan elyafımızı alalım. Şuradan pancarımızı alalım. Şuradan kömürümüzü alalım. Bize altın lazım ki anahtar yapabilelim. Unutuyorum var ya, dediğim şeyleri unutuyorum. O yüzden şaşırıyorum şu an yani. Altın lazım. 2 tane altın yeter mi? Anahtar için. 2 altın lazım zaten. Tamam, çok iyi oldu bu. Bu vıcıklı kazma içinde şu an pelte lazım 20 tane. 4 tane de şişede ateş böceği lazım. Ateş böceği nerede var abi? Görebiliyor musunuz ateş böceği? Belki gece çıkıyordur. Nasıl çantan tıka basa doldu senin ya? Ne yiyebiliyoruz? Pancarımız var. Elyafımız var. Ya küçük çantayı dur şimdi. Heh. Anahtar yapalım. Kömür varsa pişmiş balık yapalım. Maksimum 8 tane oluyormuş zaten. Evet, bir tane yakaladık hocam. Bir tane yakaladık. Güzel oldu bu. Bizim hala bir deri inşa etmemiz lazım. Hala deri de inşa edemedik. Bu kötü oldu bizim için. Balık yiyelim. Dalyan inşa edelim. İnşa da edemiyoruz ki. Şu bakayım şundan ne çıkacak ya? Şişe dibi gözlüğü kazanılan XP %20 arttı diyor. Ananı sikeyim, keşke camım olsa ya. Bak iki tane çıktı şu an, görüyor musun? İki tane şu an şey çıktı, görüyor musun? Ben cam yapana kadar bunlar gidecektir zaten muhtemelen. Ama belki gitmezler, o yüzden deneyelim bir şansımızı yine. Kavanozun için ne lazımdı? İplikle iki cam lazımmış. Bize hala yine iki tane kum lazım. Keşke yemeseydim, Allah kahretmesin. Cam yaptık değil mi biz? Cam yapmışız. Yumurta yapmışız. Bokumuz var. Şuradan kömür yapmamız lazım ama bizim en iyisi biz abi ağaç kasıp XP kasalım, tamam mı şu an? En iyi yapabileceğimiz şey şu an o gibi duruyor. Şu an çünkü hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz. Elimiz kolumuz bağlandı. Bir an önce malzemelerimizi tüketmemeye bakacağız abicim. Oo, kömür de alamıyoruz. Harika. Bir şey veda ediyoruz abi envanterimizde.
Yumurta seni yedim. Kusuruma bakma. Kusuruma bakma. Kusuruma. <laughs> Pancarımız var hala orada duruyor. Bizim abi deri için ne lazımdı? 5 deri için 2 post lazım abi. Şey de çıkmıyor ki. Tavuk çıkıyor da şey çıkmıyor. Bu bizim tavuk mu? Bu bizim tavuk değil. Aha. Aman koyayım, çok korktum. Niye bu korktum bilmiyorum. Korktum bayağı bildiğin. Saldırı. Yakup çıktı, anasını avradını sikeyim. Şu pelteyi de alalım. Olur. Odun toplayalım. Ya biraz böyle geçecek hocam. Yapacak bir şey yok. O yüzden çayınızı kahvenizi alın. Biraz odaklanalım. Of, seviye de arttık. Gel. Şimdi buradan niye açabiliriz? Düşmanlar öldüğünde para bırakırım açalım. Şu an en doğru olan o gibi duruyor, evet. Buradan ne açıldı? Balistik yaylar 3 ok birden atıyormuş. Bize o lazım değil. Şöyle taşlardan en güzel yapabileceğimiz şey taşları satmak ama işte. Şöyle pişmiş balık yapalım hocam maksimum. 5 balığımız varmış zaten. Kömürü bilerek kullanıyorum. Çünkü kum alacağım onun yerine şimdi. Of, altını da aldık. Güzel oldu. Şimdi buraya gideceğiz. Şişe yapamıyoruz. Cam yapmamız lazım. Onun için bir kuma ihtiyacımız daha var. Cam inşa edelim. Tamam, yemek konusundan şu an bir sıkıntımız yok. Bizim direkt pazar yapmamız lazım abi. Pazarı niye bu kadar çok istiyorum? Pazarı yaptığımız zaman eşyalarımızı satabileceğiz. Pazarı yaptığımız zaman eşyaları satabileceğimiz için bol keseden abi hani rahat rahat takılacağız. Anladınız mı? Şuradan bol bol iplik işleyelim biz abi. Şişe yapalım. Orada güzel elyaflarımız var. Orada hatta şu arkadaştan da var. Pancamız var mı bizim? Pancar 4 tane var. Pancar 4 tane varsa pancar hiç almaya gerek yok.
Bir tane daha ateş böceği yakalayıp şu dayıya vereceğim. Belki bize güzel bir şey verir. Belki bize güzel bir şey verir. Hani o yüzden ona verelim diyorum ben. Belki bakarsınız belki işimize yarayacak bir şey verebilir. Çantamız tıka basa dolu. Harika harika harika. Bir yandan da odun kıracağım. Şey için. Dalyan yapacağım. Şu an kömür yapamıyoruz. Bari kömür yapamıyorsak hani kum çıkartabileceğimiz ekstra bir alan yapmamız lazım. Bunlar daha sonrasında siliniyor mu bu arada bilmiyorum, hatırlamıyorum. Siliniyor olabilir çünkü. Ama elimi sığ tutmayacağım onlar için. Şundan şöyle iki tane daha yapabilsem neyim eksik? İkisi de eksikmiş. Abi daha fazla bundan toplamayacağım. Envanterimde boş yere gereksiz alan açıyor bana. Şey alan yapıyor, yaratıyor bana. Balık çıkmış aha. Post yapabileceğimiz bir yer. Ay senin ben amına koyayım. Güzel. Hemen şöyle post deri yapalım. İki deri işleyebiliyormuşuz. Çok iyi oldu bu. Benim envanterimde mesela şu an gereksiz olan ne var? Odun var, tuğla var, balık var. Balık, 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 balık. Dur. Ne kadar kömürümüz var? Stokta 6 tane kömürümüz varmış. Şu odunlardan kömür inşa edeceğim. Tamam mı? Onlardan da balık yapacağım. Balıkları yapmak zorundayım abi. O dalyanları tıklamak zorundayım. Çünkü aksi takdirde şey çıkartamayacağız yoksa. Siz söyleyin onun adını. Kum çıkartamayacağız. Şimdi dakikamız kaç? 14 dakikadayız. Güzel. Bize şu an bir kürek lazım değil mi? Yıllardır kürek lazım diyoruz. Bize şu an 9 tane demir... Oo, çok güzel oldu bu. Gidelim şuradan abi, şunu da şu arkadaşı alalım mı? XP gelsin, alalım. Yapacak bir şey yok. XP gelsin. Pancarımız var mıydı bizim? Varmış. Envanterde olan şeyleri almaya çalışacağım. Saçma saçma şeylere şey yatırmak istemiyorum. Bir de bir yerden sonra şey oluyor böyle özel şeyler geliyor. Eşyalar geliyor böyle. Tamam mı? Onlar geldiği zaman onlara tıklayıp böyle şey alabiliyoruz. Kaç tane demir kaldı? Biz o küreyi nasıl inşa edecektik? Bir şey daha eksik miydi o şeyde? Eksikti galiba değil mi?
Bizim şu an abi bu ne bu ne bu ne bu ne? Yani tavukmuş. Bizim şu an ateş böceği yakalamamız lazım. Senin ağzına sıçayım ben. Sen bir daha bir saldıracaksın değil mi? Hı. Şunu öldürmemiz lazım. Hop. Hah, güzel. 10 seviye olduk. Hemen gel gel gel. Becerilerden level atlayalım. Şimdi neye verebiliriz bunu? Balıkçılık, oltaları siktir et. Çiftçilik. Balıkçılığı açmamız lazım. Eğer yanlış hatırlamıyorsam şuralarda bir yerde olması lazımdı. Madenleri de yiyebildiğimiz şey. Balık ağları daha hızlı 50 yakalar. Bu da işimize yarar. Hı. Tencere açar, şekeri açar, mayonezi açar diyor. Madencilik kayalar %40'ından fazla mineral verir diyor. Tamam, bunu açacağız. Kayalara artık odaklanmamız lazım. Şimdi şurada bizim yine bir mob mu çıktı? Ne lan bu? Tavuk mu bu ne? Nesi sen? Tavuk galiba abi. <laughs> Galiba tavuk. Şu arkadaşı almamız lazım. Bir tane ateş böceği attı. Çok iyi oldu bu. Güzel güzel güzel. Koş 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 koş. Lan koş lan koş koş. Şu arkadaşa vermemiz lazım. Güzel, kumla çıktı. Kumla çıktı. Çok iyi oldu bu. Ya yaratıklar için teşekkürler diyor. Ödül olarak bu parşömenleri... Heh, parşömen. Oduncu parşömeni var abi. Bu oduncu parşömeni ne mi işe yarıyor? Buna tıkladığınız zaman her yere odun yapıyor. Bir yerde bir zaman yapacağım onu, dur. Doğal kaynakları sömürme işini iyice abarttın galiba diyor. Ağaç fidesi getirebilir misin diyor. Ağaç fidesini al. Bu nasıl yakalanıyor bilmiyorum. Dur, canımız yoktu. Şu canımızı halledelim hocam. Ama bu amına kodumun taşı bana izin vermeyecek ve ben oraya gidemeyeceğim değil mi? Tamam. Evet hocam, bugünlük bölümümüzü 17 dakika tutacağım. Tamam mı? O yüzden kusura bakmayın. Kusura bakma. Kusura öyle. <laughs> 17 dakika tutacağım hocam. Biraz çünkü bu seriyi uzun tutmak istiyorum ve kısa bölümlerle uzun bölümlerle bir arada olmasını istiyorum. Evet hocam, iyi günler, oyunlara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha çok Forager serisinin gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.